Çocuklarınız sizin çocuklarınız değil. Onlar kendi yollarını izleyen hayatın oğulları ve kızları.
Milyonların merakla beklediği Kızılcık Şerbeti'nde yeni sezon başlıyor.
Bebeğimi geri getirin bana ne olur.
Bebek baba, bebek bebekler ölmez baba.
Kızılcık Şerbeti'nin otuzuncu bölüm tanıtımı nefes kesti. Yeni sezon nasıl başlıyor?
Ama ruhlarını değil.
Bebeklerin birini kordon dolanması sonucu maalesef kaybettik.
Sıla Türkoğlu anlattı. Doğayı neler bekliyor?
Yani ben Doğa'nın yerinde olsaydım.
Evrim Alasya açıklıyor. Kıvılcım'ın yaşayacağı olaylar neler?
Çok olay var dizimizde.
Barış Kılıç'la çok özel. Ömer Ünal'ın hayatı büyük kaza sonrası nasıl değişiyor?
Ama öldürmeyen Allah da öldürmüyor yani.
Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezon afiş çekiminden çok özel görüntüler ve röportajlar geliyor. Ve büyük heyecan geri dönüyor. Show T V ekranlarının fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nde yeni sezon yakında başlıyor.
Ama ruhlarını değil.
Bebeklerin birini kordon dolanması sonucu maalesef kaybettik.
Rating rekortmeni dizi Kızılcık Şerbeti'nin merakla beklenen yeni sezonuna ait ilk bölüm tanıtımı yayınlandı. otuzuncu bölüme ait tanıtım seyircinin büyük ilgisini gördü.
Bebeğimi geri getirin bana ne olur.
Bebek baba, bebek bebekler ölmez baba.
Yayınlanan tanıtımda büyük bir trafik kazası geçiren Kıvılcım ve Ömer'in kritik ilk saatleri ekrana gelirken ikiz bebeklerinden birini kaybeden Doğa ve Fatih'in acısı izleyenlerin yüreklerini dağladı.
Çocuklarınız sizin çocuklarınız değil. Onlar kendi yollarını izleyen hayatın oğulları ve kızları. Bedenlerini tutabilirsiniz ama ruhlarını değil.
Bebeklerin birini kordon dolanması sonucu maalesef kaybettik.
Çünkü ruhları yarındadır.
Bebeğimi geri getirin bana ne olur.
Bebek baba, bebek bebekler ölmez baba.
Mahvettiniz be yeğenimi hep beraber.
Allah senin belanı versin Fatih.
Fatih.
Senin yüzünden biz bebeğimizi kaybettik. Kucağıma bile alamadım.
Ne olmuş yani Fatih bir çapkınlık yaptı diye?
Doğa'nın kendisini aldatan Fatih'ten boşanarak kızı Cemre'nin velayetini almak istemesinin iki aileyi karşı karşıya getirdiği tanıtımda Kıvılcım'ın Fatih'e attığı tokat dikkatleri çekti.
Oğlunuz olacak o aşağılık herif nerede?
Kızımı alırım.
Elinden geleni ardına koyma.
Kızılcık Şerbeti çok yakında otuzuncu bölümünden itibaren Show T V ekranlarında olmaya devam edecek.
Anca bir vicdansız süt emen bir bebeği annesinden ayırır.
Herkes haddini bilecek.
Cemre.
Biz seninle her şeyin üstesinden birlikte geliriz.
Peki yeni sezonda seyirciyi neler bekliyor Kızılcık Şerbeti'nde? Tüyoları almak üzere Fenomen dizinin yeni sezon afiş çekimindeydi kameralarımız. Kızılcık Şerbeti'nin güçlü kadını Doğa'yı canlandıran Sıla Türkoğlu'yla beraberiz ilk olarak.
Güzel bir sezonu geride bıraktık. Ee, seyircilerimiz de hep bizimle oldular sağ olsunlar. Şimdi ikinci sezonda daha bomba gibi geliyoruz diyebilirim.
Geçen sezonun finalinde zorluklar içinde bırakmıştık Doğa'yı. Yine zor bir sezon bekliyor olacak sevilen karakteri.
Yani hepimizin demeyeyim ama en azından Doğa için e, zor bir sezon olacak. Çok güçlü durması gerekecek ve savaşması gerekecek. Ortada bir bebek var çünkü bebek için. E, zorlu bir süreç olacak Doğa için. Bakalım.
Eminiz Doğa'nın yerinde olmayı kimse istemez. Sıla Türkoğlu'na Doğa'nın yerinde olsaydınız ne yapardınız diye soruyoruz.
Yani ben Doğa'nın yerinde olsaydım bir kere asla affetmemesi gereken bir şey var ortada. Çünkü aldatmanın bir bahanesi olmamalı bence. O yüzden e, bebeği için savaşan ama kendi ayakları üzerinde duran, hiçbir erkeğe de boyun eğmeyen bir kadın olarak görmek isterim Doğa'yı. Yani Doğa'dan daha fazlasını yapabilirim.
Geçen sezonu hamile geçirdi Doğa. Yeni sezonda da anneliği tadacak.
Ben zaten bütün sezon boyunca karnımda bir göbekle e, galiba Türk televizyon tarihinin en uzun hamilelik sürecini geçirdim. Güzel bir tecrübe oldu benim için de. Şimdi de kucağımda bir bebekle, hem de canlı bir bir bebekle yani oynuyorum. O zor bir şey ama çok daha keyif veriyor bana. Vallahi dünyanın en sakin bebeğini bulmuşlar. O kadar sakin, o kadar, evet. O yüzden çok şanslıyım. Bir de e, yani karnımda oynarken o kadar böyle hissetmiyormuşum ama o canlı canlı bebeği görmek bana inanılmaz bir enerji veriyor. Bütün ekibe de öyle bence. Hepimizin e, böyle çalışırken keyfini ve enerjisini inanılmaz yükseltiyor.
Sohbetin finalinde Kızılcık Şerbeti seyircisine bir mesajı var Sıla Türkoğlu'nun.
Bütün sezon boyunca e, iyi ya da kötü her günümüzde bize destek olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Umarım sizin için de çok güzel bir ikinci sezon olur, güzel bir sezon olur. İzlemeye devam edin.
Yeni sezonda Doğa'nın gözyaşlarını annesi Kıvılcım silecek elbette. Evrim Alasya ile beraberiz afiş çekimlerinde.
Yani e, keyifli tabii ki. Güzel bir sezon geçirdik. Tahminimizin de üstünde <laughs> şeyler yaşadık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Keyifliyiz çok.
Geçen sezonun finaline damga vuran kaza sahnesi sonrası herkesin sorduğu soru kim öldüydü? Evrim Alasya yüreklere su serpiyor.
Kimse ölmedi. Ee, Ş- yani bir takım şeyler olacak, onları çok söylemeyeyim ama günün sonunda herkes <laughs> hayatta.
Evrim Alasya yeni sezona dair heyecan dozunu arttırıyor açıklamalarıyla.
Çok olay var dizimizde. Şu an onları anlatmamız <laughs> yasak. Ama yine seyirciyi ekranlara kilitleyeceğiz gibi duruyor.
Milyonların izlediği ve her hafta merakla beklediği Kızılcık Şerbeti'nin gördüğü ilgi Evrim Alasya'ya bu kez sevgi olarak geri dönmüş. Bu sevgiyi ve dizinin beğenilme nedenini bakın nasıl açıklıyor Alasya.
Ee, tabii yani insanların müthiş ilgisini görüyoruz yolda. Yani artık yürüyemez hale geldik gerçekten.
Çocuklarınız sizin çocuklarınız değil. Onlar kendi yollarını izleyen hayatın oğulları ve kızları.
Öncelikle hikaye. Yani seyirci evet oyuncuyu izliyor, oyuncu vitrin, o vitrine geliyor ama hikayeyi sevmezse üç beş bölüm sonra e, devam etmiyor onu izlemeye. Öncelikle hikaye, bu her zaman böyledir. Sağlam bir hikayeniz varsa oraya kimi koysanız, yani üstüne bir de iyi oyunculuk görürseniz ve ikinci etap tabii ki de kadronun çok iyi olması, o zaman tadından yenmez, izleyici de bırakmaz. Yani Kızılcık Şerbeti'nin e, <laughs> yani bu işin alameti farikası bu.
Kızılcık Şerbeti'nin bir başka başrol oyuncusu Barış Kılıç'la beraberiz.
Ee, bu sene çok daha güzel, çok daha e, heyecanlı hikayelerle seyircinin karşısında olacağız. Bakalım, yakında yayındayız.
Eşi Kıvılcım'la birlikte korkunç bir kaza geçirdi Ömer Ünal. Barış Kılıç yaz boyu aynı soruyu duymuş seyirciden.
Bütün yazımız e, kim öldü sorusuyla geçti. E, ben buradayım yani, görüyorsunuz. <laughs> Şu an için e, bilemiyorum. Ayın on beşinde seyircilerimiz görecek. Ben biliyorum da bilemiyorum demeyeyim yani. <laughs> Büyük bir kaza geçirdik. Ama öldürmeyen Allah da öldürmüyor yani.
Kızılcık Şerbeti'nin başarısıyla devam ediyoruz sohbete. Barış Kılıç, işin sırrının senaryoda olduğu görüşünde.
Şimdi şöyle, tabii kalabalık bir kastımız var. Herkesin kendine göre bir hikayesi var. Zaman zaman birilerinin hikayesi öne çıkıyor, zaman zaman diğerinin. E, ama şunu söyleyebilirim, e, yani yazarlarımızın eline sağlık. Herkesi belli bir tempoda yazma başarısı gösteriyorlar. O yüzden bu sene de yine ana karakterlerin yanına yeni karakterlerimiz de giriyor. Hikayeye çok büyük katkı sağlayacaklarını düşünüyorum. E, zaten e, çok etkili bir hikayemiz var. Onun yanında da bütün kastlar gerçekten çok başarılı. Bütün arkadaşlarla güzel bir uyum içinde devam ediyoruz. Dediğim gibi bu sezonda son derece tempolu, İnsanların çok merakla takip edeceği, heyecanla takip edeceği bölümleri çekeceğiz. Merak etmesinler.
Barış Kılıç, Kızılcık Şerbeti'nin her izleyende takip edilme hissi uyandırdığını söylüyor.
Dinamik bir hikaye. İnsanlar içine girdiği zaman, hikayeyi takip etmeye başladığı zaman bırakamıyorlar. E, haliyle e, biz de onlara layık olmaya çalışacağız. Onların e, sevdiği, onların heyecanla takip edebileceği bölümleri çekmeye çalışacağız.
Barış Kılıç tam dizinin kötü adamlarından bahsederken bakın kim giriyor sohbete.
Tepki çok oluyor tabii. Yani kötü karakterlere e, biraz seyircilerimiz e, saldırıyorlar haliyle. E, ben biraz iyiyim <laughs> o konuda. Valla <laughs> gel gel. Kardeşim sen konuş.
Kötü de demeyelim ama yani.
Kötü de değil ama çocuğa biraz saldırıyorlar yani.
<laughs> Alıştık. Devam edin abi. Ben de geleceğim birazdan.
Bu sene, bu sene iyi olacak inşallah.
<laughs> Umarım.
<laughs> Düzeleceğiz inşallah.
Amcaya gelip bir şeyler sorup öğüdü alıp e, uygulamayan bir adam ama yani.
Yok yok. Ama aslan gibi maşallah. Yani rolünün hakkını veriyor.
Eyvallah.
E, tabii zaman zaman ya her karakter sonsuza kadar iyi olacak diye bir şey yok. Karaktere hata yaptırıyorsunuz ki ilgi çeksin.
Dizide Ömer Ünal'ın yeğeni Fatih'i canlandıran Doğukan Güngör'ün oyunculuğuyla diziye renk kattığı görüşünde Barış Kılıç.
İyi bir oyuncu, çok dinamik bir oyuncu. Ben o yüksek e, tempolu sahnelerinde beraber de çok vakit geçirdik.
Estağfurullah.
Mesela geçen sezonun finalinde hakikaten müthiş bir performans sergiledi diğer e, oyuncu arkadaşlarla birlikte. Yani o tabii çekerken hani kötü bir şey çekiyorum izlenimiyle değil, o anın, o duygunun, o sahnenin hakkını vermek adına. Sonuçta oyuncu yani özelinde çok iyi olduğunu hepimiz biliyoruz.
Teşekkür ederim.
Barış Kılıç'ın Kızılcık Şerbeti seyircisine mesajına gelince.
Yeni sezonda inşallah yine güzel bir başlangıç yaparız. İnşallah onlara layık olan güzel hikayeler anlatmaya çalışırız ki öyle olacağından da eminiz. Bizi seyretmeye devam etsinler, bizimle kalsınlar. Tek dileğimiz bu. Teşekkür ederim.
Az önce Barış Kılıç'la sohbetimize dahil olan Doğukan Güngör'le beraberiz yeniden. Yeni sezona büyük bir motivasyonla girmiş genç oyuncu.
Üç bölüm senaryo geldi bize e, sete çıkmadan önce. Böyle okuyup şevklenerek e, daha da büyük motivasyonla çıkacağız bu sene. E, gerçekten seyirciyi enteresan e, bir ikinci sezon hikayesi bekliyor. Sürprizlerle dolu. Umarım iyi olur.
Neler yaşayacağı en çok merak edilen karakterlerin başında geliyor Fatih.
Yani yeni sezonda e, Fatih'in de bir dönüşümü olacak. Onu söyleyebilirim detaya girmeden.
Oğlunuz olacak o aşağılık herif nerede?
Kızımı alırım.
Elinden geleni ardına koyma.
Bir kere baba oluyor karakter. Dolayısıyla bir e, dönüşümü olacak.
E, eşini ve çocuğunu tekrar geri kazanmak isteyen e, ve ana motivasyonu e, bu olan e, bir adam bekliyor ikinci sezonda seyirciyi. E, okurken ben de inanılmaz heyecanlandım. E, umarım e, seyirci tevazu gösterip izlemeye devam ederse sevecekleri bir senaryo olacak.
Bakın Doğukan Güngör, Kızılcık Şerbeti izleyicilerine nasıl sesleniyor?
Yani bu zamana kadar gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederiz. Ee, yeni sezonda hikayemizin e, aksiyonu ve hızı artarak devam edecek. Ee, umarım bizi sahiplenmeye, bizi izlemeye ve e, evlerinizde konuk etmeye devam edersiniz.
Kızılcık Şerbeti'nin kadrosunda yeni sezonda yeni oyuncular da yer alacak. İşte onlardan ilki usta oyuncu Kayra Şenocak'la beraberiz.
Burada o kadar keyifli bir ortam var ki çabucak adapte olduk zaten. Oldum kendi adıma. Ee, öncesinde de takip ettiğim ve izlediğim bir işti. Takip edip izlediğim işin içerisinde olmak ayrıca mutlu etti beni, keyif verdi.
Ertuğrul karakteriyle diziye dahil oluyor Kayra Şenocak.
Ertuğrul karakteri entelektüel bir karakter. Yani e, işine hakim, kızını çok seven, e, eşini kaybetmiş. E, dolayısıyla da çok da fazla spoiler vermek <laughs> istemiyorum açıkçası ama ilerleyen bölümlerde e, Ertuğrul'un hikayesini daha net izleyecek seyirci. Şimdiden ben bir şey söylemeyeyim.
Kayra Şenocak'ın Kızılcık Şerbeti izleyicilerine bir mesajı var.
Çok güzel bir sezon, Kızılcık Şerbeti e, seyircisini çok güzel, çok heyecanlı, çok keyifli bir sezon bekliyor. Birinci sezondan çok daha sağlam bir sezon bekliyor. İzlemeye devam etsinler.
Kızılcık Şerbeti'nin oyuncularından yeni sezon tüyoları devam ediyor.
Bizi takip etsinler. Güzellikler devam edecek.
Ceren Karakoç ve Serkan Tınmaz'la çok özel. Nursema Umut evliliğini neler bekliyor?
Vallahi her şey yeni başlıyor aslında.
Müjde Uzman açıklıyor. Alev Abdullah Ünal ilişkisi nereye gidiyor?
E tabii ki tansiyon artacaktır.
Dizinin yeni oyuncusu Yiğit Kirazcı anlatıyor. Alev'in yeni aşkı ortalığı karıştıracak mı?
Ee, neşeli, e, eğlenceli, aynı zamanda Alev'in sevgilisi.
Kızılcık Şerbeti oyuncularıyla yeni sezona dair çok özel röportajların devamı yarın Pazar sürprizinde.